Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'nın arkadaşlarıyla bir arada olunca telefon konuşması yaparken arkadaşın tarafından çekilen güzel bir fotoğrafla geldim arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun en doğal hallerini, en özel ve en güzel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Hazal Subaşı hayranlar için hazırladığım bu birbirinden özel videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel görüntüleri, en özel paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.